Jantsa'nın teknik analiziyle karşınızdayım. Borsa İstanbul çok tatsız gidiyor diye düşünüyorum. Çok fazla bir hareket yok. Dolar TL'deki belirsizlik, Türkiye'deki genel belirsizlik, dünya borsaları adeta uçarken Borsa İstanbul'da hiçbir hareket olmuyor. Bu tabii biraz uzun vadeli, yani 3-5 yıllık yatırımlar için bence Borsa İstanbul'un çok güzel noktalarda olduğuna inanıyorum. Tabii 3-5 sene sonra Türkiye'nin ne olacağı da çok da belli değil ama tamamen ekonomik ve finansal olarak bakarsak Türk borsasının dünya borsalarına göre çok ucuz olduğunu düşünüyorum. Daha önceki videolarımda da defalarca söylediğim gibi çok ucuz olmasının almak için bir sebep olduğunu da düşünmüyorum. Ama ucuz olduğu da bir gerçek. Şimdi 3-5 yıllık bir sürede tabii bazı insanlar şey gibi düşünebilir. 3 yıl paramı orada niye tutayım gibi diye düşünebilir. Ama aynı insanlar gidip bir yerden arsa alıp işte 40 sene sonra değerlenmesini bekliyor. Bunu da çok manasız buluyorum. 3-5 sene insan ömründe çok kısa bir süre olduğunu düşünüyorum. Şimdi Jantsa'ya geçecek olursak daha önce de defalarca işte Kordsa olsun, Brisa olsun, otomotiv yan sanayini Türkiye'nin güçlü yönlerinden biri olarak gördüğümü söylemiştim. Bu sektörde işlem yapan, borsada açık olan işte Goodyear'dır gibi şirketleri beğendiğimi, borsada açık olmayan bunun dışında yüzlerce de küçüklü, irili, büyüklü otomotiv yan sanayi şirketleri var Türkiye'de ve Türkiye gerçekten bence global ekonomide Türkiye'ye verilen rollerden biri de otomotiv yan sanayi. Jantsa da bu sektördeki önemli şirketlerden biri. Avrupa'nın en büyük, dünyanın da en büyük jant üreticilerinden biri. Aynı zamanda İtalyan ortaklığı var MW İtalya adlı şirketle. Bu da dünyanın en büyük yine aynı şekilde jant üreticilerinden biri. Jantsa da çeşitli segmentlerde jant üreten bir firma. Sadece binek otomotiv için değil, her türlü sanayi araçları olsun, işte ticari araçlar olsun, her türlü araç için çelik, alüminyum jant üreten bir firma. Şimdi teknik olarak bakacak olursak bence Jantsa çok güzel bir alım noktasına geldi. Burada açısında 70 seviyesini kritik buluyorum. Bu nereden geldi şimdi? 70 seviyesini kritik buluyorum. 70 seviyesini kıramazsa önümüzdeki günlerde buradan artık tekrar bir yukarı hareket olabileceğini düşünüyorum. Şöyle RSI'ye bakarsak gayet uyumlu bir şekilde zirve yapmış, zirve yapmış, daha düşük zirve yapmış, daha düşük bir zirve diyebiliriz buna. Dipten zirve yapmış. Şimdi yeniden dipte. Bundan sonraki hareketin artık şu 90 seviyelerine gelebileceğini düşünüyorum. Borsa İstanbul'a da bir alış hareketi gelirse. 70 seviyesini kritik buluyorum. 70 seviyesinin altında 65-80 seviyesine kadar, şu bir önceki dibe kadar gidebileceğini ama 200 günlük ortalamayı yani 61 seviyesini kırabileceğini düşünmüyorum.
Şu an 70-70'ten 61 seviyesine, yani aşağı doğru %12'lik bir düşüşün maksimum olarak görüyorum. Yukarıda da maksimum hedefim %70'lik bir getiri ama ideal düşüncem %30'luk bir hedef olurdu diye düşünüyorum. Yani 1'e 3 oranlı bir işlem açmayı düşünüyorum Jantsa'da. Şu an bende yok. Yarınki işlem saatinde eğer artıda açarsa, yani 70'in üzerinde kalırsa yarın jantsa almayı düşünüyorum. Şurada ufak bir yükseliş trendi de diyemiyorum buna. Çünkü zaten şöyle geçmişine bakarsak çok güçlü bir yükseliş yaptı zaten 2020 yılında jantsa. Çok çok düşük seviyelerden geldi buraya. Burada birazcık konsolidasyon hareketi yapıyor diye düşünüyorum. Bu hareketin devamında yukarı yönlü hareketine de devam edeceğine inanıyorum. Tabii bunlar benim şahsi görüşlerim. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Burada bakın şöyle daha geniş bakarsak burada sanki bir yatay üçgen hareketini görmek mümkün. Yukarı yönlü trendde yatay üçgen hareketi bir konsolidasyon hareketidir. Daha sonra üçgenin boyu kadar gitmesi beklenir. O da şurayı dip, şurayı tavan alırsak yine yaklaşık bir 1300 pips yapıyor. Yine aynı şekilde aldığımızda hedef olarak 138 seviyesini görmekteyiz. Belki biraz daha uzun vadede gelebilir ama bu 70 seviyesini güzel bir sıçrama noktası olarak görüyorum Jantsa'da. Yani oldukça inancımın yüksek olduğu bir işlem diyebilirim. Yani %90-95 confidence'la bu işlemi açacağım. Teknik olarak bakacak olursak 60 seviyesini kırarsa çok daha aşağılara gidebilir gibi görünüyor 20 seviyelerine kadar. Ama bunu çok mümkün görmüyorum. Zaten şöyle karlılığına da bakarsak operasyonel karlılığı çok güzel. Aynı şekilde yaratmış olduğu net kar da gayet güzel. Bu çeyreklik bazda baktığımızda 2021'in ilk çeyreğinde 46 milyon TL kar etti jantsa. Ondan önce de son 4 çeyrektir kar ediyor. Hatta yıllık olarak bakarsak da son 4 yıldır kar eden bir şirket ve karlılığını arttırarak sürdürmeye devam ediyor. Bence sonuç olarak toplayacak olursak en azından %30, %40 priminin olduğuna inanıyorum. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bol kazançlı günler diliyorum.